Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Bir sorun mu var? Ne oldu?
Bir şey yok.
Söylesene hadi.
Nedenini bilmiyorum ama buraya gelmemeliydik.
Neden böyle dedin ki?
Galiba ailenin tavrı yüzünden.
Bir şey mi oldu yoksa? Herkes mutlu ve annem bunu defalarca kez söyledi.
Belki yanlış hissediyorum.
Aynen öyle İsra, yanlış hissediyorsun. Bu kadar düşünme. Sadece mutlu ol. Seninle bu evde kalmaya karar verdik. Bu rüyayı seninle tanıştıktan sonra görmüştüm. Seni sevdiğimde. Sen bu evde var oldukça rüyam hep taze kalıyor. Bu evde yaşadığın sürece rüya anlamını yitirmeyecek. Ve hep gözümün önündesin. Bugün çok güzelsin. Üzgünüm, meşguldüm, iltifat edemedim sana. Hep böyle giyin lütfen. Güzel duruyor.
Öyle mi?
Ve çok düşünme. Beni düşünmeye çalış.
<laughs>
Anne, beni mi aradın?
Evet canım, seni aradım. Otur bakalım.
Çok önemli bir şey olduğundan eminim. Bu yüzden İsra'yı da getirdim.
Çok iyi yaptın. Bunlar benim bazı takılarım. Onları Samira'nın çeyizi için saklıyordum. Sen de bir bak.
Evet, çok güzeller ama sadece Samira'yı mı? İsra da gelinin senin.
Aa, tabii öyle. Gel İsra bak. Beğendiğin bir şey olursa söyle bana, olur mu?
Hadi otursana.
Samira'nın zevkini iyi biliyorum. Ben onun için seçtim. Hangisini istersen alabilirsin.
Bence Samira'ya verin.
Ne? Bu evin büyük gelinisin. Onların üzerinde hakkın var.
Evet evet. Çok doğru söylüyor. Hadi bir göz at bakalım.
Bu iyi değil mi?
İstediğini al.
O çok hafif. Başka bir tane seç.
Hayır, sorun değil.
<laughs> Sanıyorum İsra benim mücevherlerimi beğenmedi.
Bak, eğer beğenmediysen kuyumcuya gidelim, oradan seç, olur mu?
Her iki gelinimin de aslında düğün törenlerinde takılarını takacaktım ama sorun değil. Eğer İsra beğenmediyse hiç önemi yok, tamam mı? Olur yani.
Aslında öyle değil. Benim sevdiğim bir tarz yok. Siz benim için seçer misiniz?
Kafası karıştı. İsra'nın zevkini biliyorum. İstersen ben senin yerine seçerim. Sanırım... Affedersin. Bu telefon önemli. Açmam lazım. Alo? Evet, selamünaleyküm.
Şahzaib tam bir aptal. Oysa sıradan kızların saygın ailelere yadigar kalan böyle güzel takıları taşımaya layık olmadığından haberi yok.
Bence kıyafet almaya gerek yok. Bir sürü kıyafetim var.
Neden gerek yokmuş? Bugün düğünde karımın çok güzel görünmesini istiyorum. Hangisi daha iyi? Söyle, ikisini de alabiliriz.
Bu, bence bu iyi.
Bunu istiyoruz.
Bana düğün için verdiğin alışveriş sözünü başkasıyla mı yerine getiriyorsun? Bu hiç adil değil. Neden? Neden bana ihanet ettin?
Saçmalamayı kes.
Seninle değil. İsra'yla konuşuyorum. O gün gelinliğini giyerken adıma kına yakılırken beni beklemedin bile. Neden? Ha? Neden beklemedin? Bunu bana nasıl yaptın İsra?
Bir kez daha İsra'nın adını ağzına alırsan başına öyle şeyler gelecek ki.
Söylesene. Ne yaparsın? Beni öldürür müsün? İsra isterse ben onun için canımı seve seve veririm. Onu çok seviyorum. Hadi söyle bana. Onu ne kadara bırakırsın bana?
Seni öldürürüm!
Ya Şahzaib bırak dur, ne yapıyorsun?
Atın şunu dışarı!
Kendim giderim.
Affedersiniz.
Ama şunu sakın unutma. Çaldığın şeyler uzun süre sende kalmayacak. Onu mutlaka geri alacağım.
Şahzaib bırak onu.
Dışarı çık.
Bırak.
Dışarı çıkın.
Tamam bırak.
Ne yapıyorsun Şahzaib? Herkesin önünde olay çıkarma.
Olay mı çıkarıyorum? Adam adını sayıklıyor, ben mi olay çıkarıyorum?
Adımı her ananla kavga mı edeceksin? Herkes bize bakıyor. Kıyafetimiz...
Getirin lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.